Kur'an kişilik ve insan karakteri hakkında konuşurken birçok defa vücut dilinin önemini vurgular. Hatta Cenab-ı Allah övdüğü kulları için Ibadur Rahman, yani Rahman'ın kulları dediği yerde اَلَّذ۪ينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنَا der. Onlar yeryüzünde tevazu ve gösterişten uzak bir şekilde yürürler. Lokman-ı Hakim aleyhisselam oğluna öğüt verirken ses tonunu nasıl kullanması gerektiği veya yürüyüş şekli hakkında konuşur. Yine Kur'an anne babalarımıza nasıl cevap verdiğimiz hakkında bahsederken onlara uf bile dememek gerektiğini, onlara homurdanmamayı ya da sırt çevirmemeyi söyler. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin de aleyhissalatü vesselam hadislerde benzer nasihatlar verdiğini görüyoruz. Mesela bir kişinin gözleriyle tehlikeli, yani güven vermeyen bir insan olmaması gerektiğini, kaş göz işaretlerinin ve bir insanın arkasından yüz ifadeleri yapmanın bir bakıma o kişiye ihanet etmek olduğunu söyler. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tutum ve davranışlarına baktığınızda onun beden dilinin kesinlikle bir peygambere özgü olduğunu anlıyoruz. Her şeyden önce bu kadar güzel görünüşlü birinin çok haya sahibi bir insan olması fikrine büyük ihtimalle açık değiliz. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem derdi ki, İslam'ın mizacı, ahlakı, karakteristik niteliği hayadır. Yani utanmaktır, tevazudur, alçak gönüllülüktür. Ve Efendimiz'e baktığımızda müthiş bir haya sahibi olduğunu görüyoruz. En üstün kişilik özelliklerine sahip olmasına rağmen insanların en çekingeni oydu sallallahu aleyhi ve sellem. Peki onun kişisel özellikleri nelerdi? Günlük hayattaki tavırları nasıldı? Gülümsemesinin sürekli olduğunu daha önce de söylemiştik. Her zaman gülümserdi ve başkalarının da gülümsemesine sebep olurdu. Gülümsemesinin yanında bir de daha geniş ama asil bir gülmesi, gülüşü vardı. Öyle ki tebessümü giderek açılırdı ve mübarek ağzının içini dahi görebilirdiniz sallallahu aleyhi ve sellem. Gülmeyi seçtiğinde bu onun hakkında bir şey ifade ederdi. Mesela başkaları güldüğünde onlara katılıp o da gülerdi veya Allah ona müjdeli bir haber verdiğinde tebessümünü genişleterek gülerdi. Hazreti Ali İbni Ebu Talib radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin ibadetinden sonra o büyük tebessüme, o büyük gülmeye sahip olduğundan bahseder. Allah'ın lütuflarıyla, merhamet ve rahmetiyle ilgili rivayetleri anlattığında, mesela cennete en son girecek olan adam hakkındaki rivayetini anlattığında, o insanın Allah'ın cömertliğini kavrayamayıp kendisine vaat edilen nimetler karşılığında şaşkınlık içinde "Ya Rab, sen alemlerin Rabbi olmana rağmen bana şaka mı yapıyorsun?" dediğinde Cenab-ı Allah'ın güldüğünü ifade ederken kendisi de bu rahmet ve af çağlayanlarının içinde coşkuyla gülerdi.
Fakat onun gülüşü sesli değildi. Ama diğer gülümsemelerinden açıkça farklıydı ve ağzındaki bütün dişlerini açıkça görebilirdiniz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayrıca o uzun sessiz kaldığı dönemlerle de bilinirdi. Bilirsiniz, bir insan etkili ve güzel konuşuyorsa, iyi bir hitap yeteneğine sahipse çoğu zaman bulunduğu ortamdaki konuşmaları domine etmeye meyillidir. Ki Efendimiz Allah'ın elçisiydi. Fakat buna rağmen sessizliğiyle tanınırdı. Zira o aleyhissalatü vesselam her haliyle örnek olma niyetindeydi. Sezgileri çok kuvvetliydi. Yaptığı şeylerin, konuştuğu veya konuşmadığı şeylerin insanlara nasıl bir hidayet yolu göstereceğini çok iyi hesaplayabilirdi. Ve insanların arasında oturduğunda sallallahu aleyhi ve sellem sadece o toplanmayla orantılı ve uygun şekilde konuşurdu. Ayrıca onun hulvul mantık, yani çok güzel bir mantık ve tutarlılığa sahip olduğu rivayet edilir. Konuştuğunda isabetli ve sadede gelerek konuşurdu. Daha önce de söylediğimiz gibi telaffuzu netti. Yavaşça ve kendisini tekrar ederek konuşurdu. Bu yüzden anlattığı her şeyi anında anlardınız ve ondan aldığınız gibi hatırlardınız sallallahu aleyhi ve sellem. Bakışlarına gelince yine hayası sebebiyle genellikle aşağı yere doğru bakardı ve ne zaman insanlara baksa onlara gözünü dikmez, sadece kısaca bakıverirdi ve sonra tekrar aşağıya bakardı. Fakat onun göz temasından hoşlandığınızı fark ederse o zaman teması korurdu. Eğer çekindiğinizi düşünürse gözlerini sizden alır, orada başka bir yere doğru bakardı. Amr İbni As radıyallahu anh der ki, eğer bana Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tarif etmemi isteseydiniz ben onu anlatamazdım. Çünkü ben onun tam karşısında olsam bile ona bakamazdım. Ona o kadar çok hayrandım ki başımı kaldırıp ona bakamazdım sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ne zaman onunla konuşsanız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem size doğru dönerdi. İnsanlara dikkatini vermekte inanılmazdı. Yönünü size doğru döndüğünde sadece başını değil bütün vücudunu size doğru çevirirdi. Ne zaman onunla konuşsanız o an dinlediği tek kişinin siz olduğunu size belli ederdi. Dinlemesini isteseydiniz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam size kulağını verir ve söyleyeceğiniz her şeyi bitirene kadar kulağını sizden çekmezdi. Ve ne zaman elini sıksanız siz elinizi çekene kadar onunla konuşurken bütün ilgisinin sadece sizde olduğunu belli edercesine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de elini çekmezdi. Bu konuyla alakalı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında çok fazla hoşlandığım rivayetlerden birisi de birazdan anlatacağım olay. Bize bu insani ilişkiler ve cep telefonlarımızı kullanma biçimiyle ilgili yol gösterecek bir rivayet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gümüşten yapılmış çok sevdiği bir yüzüğü vardı.
Bu yüzüğün üstünde Habeşistan'dan gelme bir yakut taşı vardı, kırmızı bir taş. Bir gün parmağında yüzük varken bir konuşmanın ortasında, yani bir ya da birkaç sahabeyle konuşurken, onların dertlerini dinlerken yahut nasihat ederken gözlerini çevirip yüzüğe birkaç defa baktı. Ve sonra Efendimiz kendine karşı müthiş bir hayal kırıklığı hissine düştü. Çünkü arkadaşları yani sahabeleri konuşurken yüzüğü dikkatini dağıtmıştı. Bu yüzden hemen o anda yüzüğünü çıkardı ve onu bir kenara attı. Ve dedi ki, birkaç kez bu yüzüğe baktım ve bu dikkatimi sizden uzaklaştırdığı için onu aramızdan çıkarmak istedim. Size doğru işaret ettiğinde aleyhissalatü vesselam parmağını kullanmazdı. Çünkü parmağı ile size doğru işaret ederse sizi suçluyor gibi hissedebilirdiniz. Bu yüzdendir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem parmakları tarafından suçlanıyormuş hissine kapılmayasınız diye sadece bütün eliyle işaret ederdi. Bir şeye şaşırtıcı şekilde hayran kaldığında veya bir şeyin ortasındayken bir şaka veya eğlendirici bir söz duyduğunda Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam gülerdi ve bacağının uyluk kısmına hafifçe vurur ve Subhanallah derdi. Yine Efendimiz yürüdüğünde belli bir amaç sahibi olan bir insan gibi yürürdü. Hazreti Ali radıyallahu anh Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın yürüyüşünü anlatırken yokuş aşağı yürüyor gibiydi diyor. Yani Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın ifadesiyle onun temposuna ayak uyduramazdınız, yetişemezdiniz bile. Ve bunun nedeni Efendimizin her zaman yapacak önemli bir şeye sahip olmasıydı. Kibirli bir şekilde yürümezdi, tembelce de yürümezdi. Hızlıca ve amaçlı bir şekilde yürürdü. Bu durum aslında onun her zaman motive olduğunun, her an üretken bir insan olduğunun bir işaretiydi. Oturmasına gelince, o da tam bir tevazu resmiydi ve onda kasıtlı bir alçak gönüllülük vardı. Zira Allah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hayatını melik yani kral bir peygamber olarak mı yoksa kul, mütevazi bir peygamber olarak mı yaşamak istediğini sorması için ona bir melek gönderdiğinde mütevazi bir köle olarak yaşamayı tercih etmişti. İşte bu tevazuyu oturduğu zaman fark edebiliyordunuz. Öyle ki Medine'de onun huzuruna ilk defa girenler odada kimin peygamber, kimin sahabe olduğunu anlayamazlardı. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ekstra bir gayretle Allah Resulü'nün kim olduğunu kapıdan girenlere hissettirmeye çalışırdı. Yine yemek yerken oturduğunda asla dönemin zenginleri ve kralları gibi yaslanarak yemek yemez, sahabesiyle aynı sofrayı paylaşırdı. Öyle ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Davranışlarıyla, tutum ve tavırlarıyla yaptığı her şey onun Allah'a ve insanlara karşı yüce tevazusuna, hayasına, mahcupluğuna, utangaçlığına ve samimiyetine uygun düşerdi.